göze göre Bizim için Siyah beyaz demek Çirkine o hala Zalime pek hala Yoksula olmaz demek Biz böyle görmedik paramı bilmedik Eğil şehir de olmaz Terk edip gitmeli Yalnız yenilmemeli Biz böyle gelmedik, Haramı bilmedik Eğilmedik, üçülmedik Bu şehir olmaz Dağlara gitmeli. Yalnız kurt yenilmemeli Bize göre değil gün olur bize göre değil görmedik Haramı bilmedik Bilmedik, düşünmedik Bu şehirde olmaz Doğrulara gitmedik Yalnız kut gelin SEN Sana umutlarımı getirmiştim Bir de hasretimi Giderken götürecek değilim sen de kalsın. Evet üzümlere ve boyası dökülmüş bu şehre inat. Umutlarımı besle. Hasretimle büyü. Sil gözyaşını ya. Gidişin sonsuzluk perdesini aralayacak. Başaklar boy verecek. Balalar say verecek. Türküler söyleyeceğiz. Belki kurt yalnızlığı düşecek hissemize. Üzümler saracak ufkumuzu hüzünler. Hüzünler taze baharlar gibidir. mu? bahar senin içinde. Nereye gidersen götürürsün. Taze tomurcuklar şimdi kavuşma zamanı diyorlar. Türküler söyleniyor bir yerlerde.